Merhaba Kova burçları. Bugün bilinçaltı geri plan konularınıza bakacağız. Öncelikle içinde bulunduğunuz durumla ilgili iki kart seçiyorum. Evet, bakalım odaklandığınız konu nedir? Öncelikle ona bakalım. Evet, kılıç ası. Şimdi bir girişimde bulunmak üzere olabilirsiniz. Şimdi bununla ilgili bir çalışmaya başlarsınız. Ama bir noktada daha fazla ilerleyemeyecek bir pozisyona gelebilirsiniz. Dura, durur orada her şey. Aslında gayet de güzel gidiyordu. Başladınız, bir noktaya kadar da getirdiniz ama ondan sonra bir kafa karışıklığı. Tam olarak hani olayı sonuçlandırmayla ilgili bir durma noktasından bahsedilir kılıç aslında ama şimdi burada taç da var tabii ki. En iyi şekilde sonuçlandırma potansiyeli de taşıyor bu konu. Fakat burada motive olmanız gerekiyor. Bir köşeye çekilmelisiniz. Dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olduğunuz bir noktada olmalısınız. Yani bir yalnız kalmalısınız belki de, çünkü bunu önce zihninizde görmek zorundasınız. Zihninizde tamamlayın bunu. Tüm aşamalarıyla bunu kafanızda tasarlayın. Ondan sonra e, uygulayın. Başarı sizin olacak diyor e, kılıç ası. Yani belki de geçmişi de düşünmeniz gerekiyor olabilir burada. Yani buna benzer işlerde acaba nasıl bir ruh hali içerisinde oluyorsunuz ya da e, bu konulara nasıl yaklaşıyorsunuz, ne şekilde çözüme kavuşturuyorsunuz? Yani geçmiş tecrübelerinizden de faydalanabilirsiniz. Bu neyle ilgiliymiş bakalım. Evet, bakın yine bir durma noktasını anlatan kılıç onlusu çıkmış. Şimdi bu konu aslında geçmişten bugüne düşe kalka ilerlenen bir konuyla ilgili. Hani sonuç olarak burada bu konu hani bazen sizin sinirinizi bozan, kalbinizi kıran bazı gelişmeleri de içinde barındırıyor ama siz her defasında umut ederek yeniden ayağa kalkıp devam ediyorsunuz. Ondan sonra yeniden böyle bir sinir bozucu gelişme ya da kalbinizi kıran bir şey oluyor. Siz yeniden toparlanıyorsunuz. Yeniden yani bu şekilde sona geldiniz artık. Yani buradan daha fazla ilerleyemiyorsunuz gibi düşündüğünüz ve bunu yaşadığınız bir an. Şimdi burada tabii ki hani geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz şeyler de sizi bu sona getirmiş de olabilir ama Bunu öncelikle tabii bu payı da kabul edin ki kendiniz daha sonra ki günlerde bu duruma da düşürmeyin der kılıç onlusu. Daha dikkatli ilerleyin yani. Ama en azından belirsizlik bitti diye sevinmelisiniz burada. Çünkü siz buna hazırlıklısınız. Yani böyle bir durumun olabileceğini de bekliyorsunuz. Şimdi burada işte hani kılıç asında o zafere ulaşabilirsiniz yine de. Hani burada yine de bir sona gelinmiş olsa da hani bundan sonra artık başkaca e, sinir bozucu gelişme ya da kalbinizi kıran bir şey olmayacak. Bu son da diyor aynı zamanda kılıç onlusu. Ama sizin burada bir karar vermeniz gerekiyor işte. Ee, en azından bir süre işte hareketsiz kalın diyor. Orada işte motive olmanız gerekiyor. Ve ondan sonra da plan yapmaya başlayın der burada. Çünkü hani siz bunu beklediğiniz için e, bu ruh halinden de çabucak çıkacaksınız. Çabucak toparlanacaksınız aslında hazırlıklı olduğunuzdan. E, ve burada eğer isterseniz buradan devam edebilirsiniz. Kılıç ası devam edeceğiniz yönünde e, olduğunu gösteriyor aslında. Ama mantıklı düşünmelisiniz diyor burada. İsteklerinizi ya da duygularınızı bir tarafa bırakın. E, mantıklı olun, kendinizi korumaya alın diyor ayrıca. E, buradan yine dediğim gibi devam edebilirsiniz. E, fakat tabii bitirmeyi de e, burada seçebilirsiniz. O zaman size hiç kimse bir şey de diyemez. Böyle beklentileri de yok zaten diyor e, kılıç onlusu, ama kılıç asından görüyoruz ki siz burada motive olup bu konuyu halledeceksiniz en iyi şekilde gibi gözüküyor. Bakalım bilinçaltı geri plan konularına. Bunlar sizin fark etmekte zorlandığınız, görmekte zorlandığınız konular olabilir ya da evinizde, kendi alanınızda gerçekleşecek konular şeklinde olabilir. Eğer bir iletişimden bahsediyor olursam bu sizin evinizde yüz yüze olacak bir görüşme olabilir ya da işte internet yoluyla, telefon yoluyla vesaire şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi burada nereye bakalım? Tılsım onlusuna bakalım öncelikle. Şimdi gündemimizin hemen altında çıktığı için de bu belki de sahip olduğunuz maddi ya da manevi koşullarınızla ilgili olabilir. Burada çekirdek ailenin de ötesinde, yani belki de akrabalarınızı da içine katan bazı sahip olduğunuz şeylerle de ilgili olabilir, varlıklarla da ilgili olabilir ya da kişilerle de ilgili olabilir. Burada bir şey, bir mutluluk, memnuniyet de söz konusudur. Yani bir anda bu farkındalığa ulaşırız biz. Yani öncesinde belki de hani kaçırdığımız bir fırsat, onu görmüşüzdür. Ya da işte çözemediğimiz bir problem vardır. İşte biten bir konu vardır ya da vesaire.
Bundan kaynaklı ama bir bakarız yani bizim mutlu olmamız için ne gerekiyor ki yani aslında ben her şeye sahibim deriz yani o noktada. Tabii buradaki tavsiye konusu e, e, mutluluk, memnuniyet yaşadığınız bu konuyla ilgili olarak da e, bunların eğer sürüp gitmesini istiyorsanız e, bunlarla ilgili e, hani çevrenizdeki kişilere yardımcı olun mutlaka diyor. Hani bir sigortası olacak bu. Mesela küçük küçük yardımlarda, parasal yardımlarda bulunabilirsiniz ya da bilginizi, becerinizi, tecrübenizi, yeteneklerinizi başkalarını desteklemek için de kullanabilirsiniz. Şimdi bunun sebebi olarak değnek prensini görüyoruz. Bakın yirmi yaş civarı genç insanlar ya da çocuklarla ilgili olabilir. Ateş grubu burçlarından biri olabilir bu ya da bugünlerde bu özellikleri yansıtıyordur, bunları taşıyordur. Bu kişiyle ilgili olabilir. Ya da tabii burada belki de sizin yine yapmak istediğiniz bir girişimle ilgili bir gerilim yaşadığınızı da görüyoruz. Yani burada aslında bu gerilimin sebebi yapmak istemediğiniz bir şeyle ilgili olduğu için değil de uzun zamandır belki de böyle bir şey yapmamışsınızdır ya da hiç buna benzer bir şey yapmamış olabilirsiniz. Ondan dolayı geriliyorsunuzdur ve zaman yaklaştıkça da bu geriliminiz artıyordur. Fakat değnek prensi eğer ki birine eşlik etmek, yardımcı olmak, hizmet etmekle ilgili bir konuysa bu, istemiyorsanız bile yapmalısınız diyor. Çünkü burada şöyle bir matematik olabilir. Bugün siz birine destek olursunuz. Baş, yarın hiç ummadığınız bir zamanda size bir destek çıkan olur. Yani böyle burada hani başkasına hizmet ediyorum derken aslında kendinize yatırım yapıyorsunuz. Yani böyle bir durum söz konusu olabilir. Ve aynı zamanda bakın bir sabırlı bekleyiş görüyoruz burada. Yani daha önce yine bir girişimde bulunmuşsunuzdur. Ee, onun sonuçlanmasını bekliyorsunuzdur. Şimdi burada e, tıpkı bir tohumun e, işte toprağa ekilmesi gibi, e, gibi e, sizin de sabırla olması gereken zamanda olması gereken şeyleri yaptığınızdan emin olun. Ondan sonra da sabırla bekleyin. Bu girişim sonuçlanacak. Evet, size bir geri dönüş olacak ama biraz uzun sürebilir diyor e, Tılsım Yedilisi. E, tabii ki burada yani sizin çalışkan, sabırlı e, bir insan olduğunuzu e, ve e, sabretmenin de size zor gelmeyeceğini de söylüyor. Yani süreci hızlandırmaya çalışmayın. E, burada ne yaparsanız da e, o tohum e, istediği zaman filizlenecek ya da zamanı gelince filizlenecek. E, bu süreci hızlandıramazsınız diyor. Sabretmek durumundasınız. Ama tabii şöyle bir durumda olabilir. Eğer e, Yani sabırlı biri olmanıza rağmen halen e, size de zor geliyorsa artık buna dayanmak, beklemek, e, çok uzun zamandır e, bekliyorsunuz belki de. E, o zaman da acaba e, hani bir şeyi yanlış mı biliyorsunuz acaba? Bu konuyu bir araştırmanızda fayda var diyor. Yani e, burada eksik bir şey mi var? E, bunun kontrolünü de yapmalısınız e, diyor aynı zamanda Tılsım Yedilisi. Gelelim diğer üçlüye. Şimdi bunlar belki de sizin daha fazla e, görmekte zorlandığınız konularda olabilir ya da zaman açısından daha sonra e, gerçekleşecek konularda olabilir. Şimdi buraya baktığımızda İmparator kartıyla başlayalım. Çünkü burada İmparator kartının sebepleri olarak çıkmış diğer iki kart. Şimdi İmparator e, kartı diyor ki sağlam bir zemin oluşturmayla ilgili bir fırsatla karşılaştınız. Şimdi bu sağlam zemin ilişkilerle ilgili tabii ki karşılıklı olarak beklentilerin ne olduğunun fark edilmesi ile ilgili bir tecrübenin yaşanabileceğini söylüyor. Şimdi burada sizin belki de beklentiniz şu olabilir, bakın, çevremdeki kişiler ne yapılması gerektiğini biliyorlardır ya da benim beklentim, ihtiyacım nedir, bunu zaten tahmin ediyorlardır, yapsınlar şeklinde bir beklentiniz olabileceğini, fakat bugünlerde bu kişilerin o tuşlarının çalışmadığını da söylüyor. Şimdi imparator dediğimiz kişi zaten ne yapılması gerekiyorsa bunları söyleyen ve anında da bunların yerine getirildiği bir kişidir. İkiletilmez sonuç olarak. O yüzden siz bunları ifade etmeyi ihmal etmeyin e, diyor İmparator kartı. Bu şekilde yani sizi daha yakından tanıyacaklar. O şekilde sağlam zemin oluşacak zaten. Sizin beklentiniz nedir? E, bununla ilgili e, olacak. Ama tabii ki burada e, bir istisna da var. Eğer ki söylediğiniz halde yapılmıyorsa da duygusal tepkiler vermeyin. Abartılı tepkiler verme eğilimindeyizdir. Burada esip gürleme eğilimindeyizdir imparator olduğu için. Ama bunu yapmayın. Yani burada sizin demek ki görmeniz, çözmeniz, sizin çözmeniz gereken bir şey var. Belki de kendinizi ispat etmeyle e, ya da mesela e, daha iyi sonuç almayla ilgili bir e, tecrübedir bu. E, bilginizi, becerinizi, yeteneklerinizi ispat etmeyle ilgili e, bir tecrübedir bu. O gözlerle bakmalısınız diyor. Sebebi kırk yaş civarında daha büyük bir erkekle ilgili olabilir. Su grubu burçlarından bir erkekle ilgili olabilir.
Ya da burada mesela hani duygularınıza hakim olmanız gereken bir zamanda işaret ediyor olabilir tabii ki Kupa Kralı. Burada olumlu bazı duygu ya da düşün, duygular da söz konusu olabilir. Olumsuzlar da olabilir. Yani burada bir kişiyi çok seviyorsunuzdur. Ondan dolayı işte kendinizi yok sayıp onu yüceltme eğilimindesinizdir. Bunu yapmayın. Ya da birine çok sinirleniyorsunuzdur, içerliyorsunuzdur. Onu yok sayma, kendinizi ön plana çıkarma gibi bir şey yapmayın diyor burada. Yani duygularınıza hakim olabilmelisiniz mutlaka. Her iki tarafın da faydasına olacak şekilde hareket etmelisiniz diyor. Belki de bu konuyla ilgili bir kendinizi ifade durumu söz konusu olabilir. İşte bir hayal kırıklığı görüyoruz burada zaten. Bir çatışma durumu görüyoruz Kılıç Beşlisi'nde. Yani burada belki de hani bakın bir çatışma, bir yenen, bir yenilen varmış gibi, bir galip, bir mağlup varmış gibi gözüküyor ama sonuç olarak bunların bir yanılgı olduğunu da söyler Kılıç Beşlisi. Hani burada kazandım dediğiniz noktada aslında kaybeden de olabilirsiniz. Hani bir konuda çok ısrar edersiniz ve o ısrar ettiğiniz şeyi elde edersiniz. Fakat karşınızdaki kişiyi kırmış ve sizden savurmuş olabilirsiniz. Yani görünmeyecek kadar uzağa gitmiş olabilir artık o kişi. O yüzden burada ilişkilerde rekabetçi olmamaya dikkat etmeniz gerektiğini söyler. Ya da kaybeden taraf olarak gördüyseniz kendinize, yani beklentiniz vardı gerçekleşmedi mesela. Yani böyle bir durum varsa anlayışlı olmalısınız diyor zaten burada kılıçlar, mantıklı olmalısınız. Yani duygularınıza odaklı olmayın, onlar size kaybettirecekler. Yani öyle bir durum yok burada e, diyor. Ama yine de eğer kaybeden gibi hissediyorsanız da kendinizi, hani neyi yanlış yaptınız acaba, bu konu hakkında düşünmenize, e, düşünmenizi öğütler e, Kılıç Beşlisi. Belki de yolunuzu, yönteminizi, stratejinizi değiştirmeniz gerekiyor olabilir. O yüzden hani bu konularda biraz kafa yormakta fayda olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.